Aynı zamanda stil ikonu olan cemiyet hayatının ünlü ismi Yasemin Özilhan, bebekte kız arkadaşıyla görüntülendi. İş insanı İzzet Özilhan'la evlenip oyunculuk kariyerini bırakan Özilhan, yine şıklığı ve güzelliğiyle kendisine hayran bıraktı. Kolay gelsin. Sağ Ela ve Emine adında iki kızı olan Yasemin Özilhan zamanının çoğunu pandemi nedeniyle evde geçirdiğini belirtti. Evdeyiz, hiçbir şey yapmıyoruz ya. Özilhan 2021 inşallah 2020 yılını aratmaz dedi. 2020 sizin için nasıl Hayır, 2020 ki... bir... ya kötü geçti ama ya. herkes de için de aynı şekilde. şekilde. İnşallah 2021 <laughs> 2020'yi aratmaz diyor. İnşallah benim. Yasemin Yasemin Özilhan'ın 2020'de bebeğini düşürdüğü de gündeme gelmişti. Zor bir süreçte geçirdiniz. Amin. Ya girmiyorum Aminim. bu konuya. Markalara zaman zaman koleksiyon tasarlayan Özilhan, kıyafeti ilk önce rahatlığa önem verdiğine dikkat çekti. Kıyafetiniz hep çok seviliyor aslında. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin çok neye dikkat ediyorsunuz bu süreç? Ben rahat oluyorum. Yani. Rahat oluyorum. Var olmasın. mı sabır <laughs> Kavali ya Genelde siyah ve beyaz Aa, seviyorum ben. Ee, Sarıyı da bu sene sevmeye başladım. Geçen günlerde Instagram'da soru-cevap yapan Yasemin Özilan, Survivor'a gider misiniz sorusuna ancak spor salonuna giderim yanıtını vermişti. Sosyal medyada nasıl birçok sorular geliyor. Yaptığınız sporlarla ilgili de. Ee, Absürt soru neydi sizce size gelen? Absürt? Sporla He. ilgili geliyor mi? Yok gelmiyor. Bir açıklığınız var. Teşekkür ederim. mı O espri, espri yaptım onu. Her bir yani soru. Anca spor salonuna giderim diye. Tamam, teşekkür, ederim. teşekkür ederim. Sağ olun. Yasemin Özilan daha sonra arkadaşıyla ayaküstü bir şeyler atıştırdı.